Evet arkadaşlar, Excel'imizin ikinci tanıtım videosunu yine sizlerle birlikte çekiyoruz. Arkadaşlar bugün İngiltere Şampiyonlar Ligi vardı biliyorsunuz. Güzel maçlar da çıktı. Güzel maçlar da vardı. Arkadaşlar e, Excel'imizi kullanmak için yine e, bir önceki videomda belirttiğim gibi Soccer Stats adresinden verilerimizi alıyoruz. Bugün Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. İngiltere Şampiyonlar Ligi'ni buradan seçiyoruz arkadaşlar. İngiltere Şampiyonlar Ligi. Evet, burada İngiltere Şampiyonlar Ligi. İngiltere Şampiyonlar Ligi'ni seçiyoruz arkadaşlar. Burada şimdi e, açılan sayfamızda bize H iki H kısmı var. Bir önceki videomuzda belirtmiştik. H iki H kısmına tıklıyoruz. Burada istatistikler çıkıyor arkadaşlar. Bütün takımların istatistikleri. Nerede ne yapmış, nasıl bitmiş. Bütün her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar burada Rotterdam maçına bakalım şimdi. Evet, Rotterdam maçı. Pardon. Rotterdam maçına bakalım. Birinci Evet. İki takımın arkadaşlar son on maçların analizlerini alıyoruz. Bugün maç oynandığı için bugünkü analizleri almıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şu son on maçını alıyoruz arkadaşlar. Son on maçın Kontrol C veya kopya, sağ tuş kopyala yaptığınızda Excel programımıza geliyoruz. Zaten çok kolay bir program. Ev sahibi verisi yerine sol tuşla tıklıyoruz. Ev sahibi Rotterdam verilerini kaydediyor arkadaşlar. Deplasman takımının yine son on maçını alıp Kontrol C kopyalayıp deplasman verisine sol tuşla yapıştırıyoruz. Arkadaşlar istatistiklere göre e, bu maçın skoru iki demiş. Maç skoru sıfır skoru yüzde yetmiş sekiz gösteriyor. Bakın ilk yarı sıfırının yüzde yirmi üç. Bayağı bir yüksek. iki sıfırda skor vermiş arkadaşlar bu maçımıza. Hem skorumuzu bilmiş hem sıfırdan iki olacağını bilmiş programımız. Ee, başka bir maça bakalım arkadaşlar. Derbi maçına bakalım. Derby County maçına bakalım arkadaşlar. Preston'da. Yine arkadaşlar son on maçlarını e, istatistiklerini alıyoruz. Ev sahibi ekimini yine sağ tuş kopyala yapıyoruz arkadaşlar. Buradan ev sahibi verisine tıklıyoruz. Zaten sistem otomatik kendini yeniliyor. Verileri kaydediyor. Yine aynı şekilde deplasman takımının verilerini kopyalayıp deplasman takımına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, derbi maçımızı arkadaşlar bize analiz ediyor şu anda. E, derbi maçında ilk yarı sıfır sıfır demiş. Doğru. İlk yarı sıfır bitti arkadaşlar. Bakın burada zaten istatistikleri gösteriyor. yüz yirmi üç. yüzde yüz yirmi üç olduğu zaman yüzde sekiz, bu yüzde yüz geliyor arkadaşlar. Yani yüzde yüz aslında demek istemiyorum ama yüzde seksen diyeyim ben gene. Ama yani bir iki defa yanıldığını gördüm programın bu şekilde. Hem skoruyla beraber hem maç sonuyla beraber, ilk yarı maç sonuyla beraber program çalışıyor arkadaşlar. Bak ilk yarı maç sonucu bir bir demiş zaten.
E, bu maçımız da gelmiş. E, Polonya Ligi'ne bakalım arkadaşlar. Polonya Ligi'nde Lubin maçı vardı. Lubin. Lubin bu sene güzel bir çıkış yaptı. Evet, Polonya Ligi'ne bakıyoruz arkadaşlar. Yine burada seçiyoruz H iki H kısmını. Burada ev sahibi Lechia, e, deplasman takımı Lubin. Son on maçlar yine aynı şekilde arkadaşlar analiz ediyoruz. Son on maçlarını kontrol C, kontrol B, ev sahibi verisine yapıştırıyoruz. Lechia'nın ev sahibi verileri geldi. Şimdi deplasmanın ev sahibinin deplasmanın e, verilerini alıyoruz. Bunlar deplasman verisi olarak yazıyoruz. Arkadaşlar Lubin maçına ikiden iki demiş. Skor iki sıfır demiş. Ee, ilk yarı skorunu bilmiş arkadaşlar. Yalnız ikinci yarı Lubin bir tane daha atamadığı için bir sıfır bitmiş. Ama ikiden iki gelmiş. Ee, bakın burada yüzde elli altı görüyor musunuz? Skorda yanılmış mesela burada. Evet arkadaşlar. Ee, programımızın çalışması zaten çok kolay. Ben programın altına kendi e, profil linkimi bırakacağım. Programla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa bana o linkten ulaşın. Evet, burada bakın, e, şu linkten bana ulaşacaksınız arkadaşlar. Benim profilim budur. Bu profilden bana ulaşın arkadaşlar. Herkese cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir video ile karşınıza inşallah geleceğiz.